Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu deftere bir tane kız yapacağız. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Buraya bir tane resim çizeceğiz. Acaba ne çizeceğiz? İlk başladıkta şöyle. Ve arkadaşlar bu videoya 10 like ve 7 görüntüleme olursa ya da 1000 yani ama 7 görüntüleme olursa iddia koyuyorum gerçekten kendi yüzümü göstermeye. Karar verdim. Şöyle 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 yapayım. Ama bence bu olmayacak gibi. Ondan yeni sayfa bulalım. Bakın arkadaşlar, bunu ben çizdim. İşte bunun gibi bir kız yapacağız. Sadece bir de kurşun kalemle. Yani biraz zor olacak gibi. Şuraya bir bakalım. Burası olabilir mesela. Şimdi ben ilk öncelikle size sormadan yapacağım valla. Ve devam ediyoruz. 2 olunca video kapanıyor söyleyeyim. Yani 3 ya da 4, ne bileyim. Hopla hopla bula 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 bula. Şöyle çizeyim. Biraz uzun sürecek gibi. Ben bunu halledeyim. Geleyim. Güzelce çizdim. Şimdi kafa kısmı yapacağız. Burada arkadaşlar böyle kalacağız. Ay. Burada tekrar çekeceğiz. Şimdi Bunları çizdik. Şimdi yüz. Saçların burasını etkileyeceğiz. Şuradan hemen. Bir dakika, hemen burayı ben saçların iki tarafında yaptım. Şimdi ağız ve burunda. Bu videoyu yaptığım gibi çizebilirsiniz. Bazılarını gösterdim ya. Şurada bir tane nokta koyuyoruz. Sonra şuralarını şöyle karalıyoruz. Şurası biraz yamuk oldu ama neyse. Neyse diyoruz. Sonra kolyesine geçiyoruz. Allah dışını düşürdüm. Siz de benim gibi şeyler istiyorsanız 10 like gelsin. 10 like gelirse ya da 8 ya da 7 işte. Kaç tane gelirse ona göre yüzümü göstereceğim. Küçük bir birisi olabilirim. Bununla dalga geçmeyin. Size güzel halimi, yani dans eden halimi ve BİM'e gittiğim halimi göstereceğim. Şimdilikle bay bay diyorum.